Çünkü her şey kayıt altına alınıyor.
Sohbete gelişler de kaydediliyor mu abi?
Buradaki sohbete gelişler de kaydediliyor. Bakın robotik ressamlar var değil mi? Polis geliyor diyor ki o sokakta karşılaştığın kişiye memur bey bir an baktım. Ne yok fark etmez diyor. Ne, ne kadar boyu senden uzun muydu? Yok yok benim kadardı. Sarışın mıydı? Yok. Oho, robot onu tam çiziyor. Ha buydu diyorsun. Burnu şu kadar, şu alnı açıktı, yok saçı şuydu. Aynen öyle de arkadaşlar şu anda bizim resmimiz çizildi. Şu anda kayda alındı. İnşallah bu güzel bir tablo olarak bizim önümüze konulacak. Hatta mümin, müminler de kafirler gibi hesap defterlerine, kitaplarına itiraz edecekler. Kıyamet günü herkes hesap defterine itiraz edecek. Şimdi mümin niye itiraz edecek? Gelecek ki Fatih Efe'nin hesap defteri gelecek inşallah. Bakacaklar ki uh, hesap Fatih Efe diyecek ki ya bu herhalde Abdülkadir Geylani'nin hesap defteri. Benim böyle bu kadar bir hesap defterim yok. Ya sen bu dükkanı açtın, Kur'an davasına burayı hizmetkar ettin. Buradan birisi bir gün geldi, bu ders aldı, gitti. Namaza başladı, ailesiyle Allah'ı tanıdı, sevdi. Kıyamet gününe kadar haberi yok, oradan sevap geliyor. Arkadaşlar ne büyük kar. Emin olun böyle es-sebebü kel fail, vahşi, otanto vahşilerinin bile kanunu bu ya. Sebep, sen sebep oldun, sen ödeyeceksin diyoruz değil mi? Medeni kanunda da bu var, medeni hukukta. Sebep olan yapan gibidir. Es-sebebu kel fail. Fail gibidir, o işi yapan gibidir. Onun için bir kişiye Allah dedirtebilsek var ya, yaşadık. İnşallah böyle insanları Allah ile barıştırmaya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile sarıştırmaya, ondan sonra e, efendim Kur'an ile tanıştırmaya gayret edeceğiz.